Aa, çok enteresan bir soru. Bilemedim. Gladraf bu arada. Çok alakasız olur ama işine yarar bence ya bir noktada. Özellikle oyun sektöründe çok işine yarayacak bir şey <laughs> bu arada. Şey sorusu sormuş bu arada. Bilgisayar mühendisliğinden yandal yapmalı mıyım? Psikolojisi öğre- psikolojisi <clears throat> Bilgisayar mühendisliği yandal yapmalı mıyım psikoloji öğrencisi olarak diye bir soru sormuş. Böyle bir şey var bu arada. Oyun oyunlar üzerinde çalışan böyle insanlar var. Özellikle mobil oyunda çalışan çok öyle insan var. Psikoloji okumuş, o e, bilgisayar mühendisliği de okumuş. E, şey yapıyor işte. Pay to win'leri monetize ediyor. Pay to win'de değil de monet, oyunların monetizasyonunu yapıyor. Milleti böyle mesela diyor ki şey, dikkat ettiyseniz free to play oyunların hepsinin e, play tuşu turuncudur. O dikkat çeker çünkü. Evet evet yo çok var. Çok var öyle. Öyle white paper'lar çok var okuyabileceğiniz. Hepsinin öyle renkleri vardır. Neden kırmızı değil? Kırmızı negatif bir şeydir çünkü. Kırmızı da dikkat çeker ama kırmızı negatif bir şeydir. Tabii tabii bu inanılmaz büyük bir araştırma konusu. Ben işte böylesine bir ara o, de, o deliğe girince hani böyle şey oluyor ya, YouTube derinliği gibi. Öyle bir iki tane siteye girmiştim. Ondan sonra öyle oyun di- dizaynı ile ilgili dokümanları okurken bayağı bildiğin hani şey yaptım. Bekle gol bir. Mesela evet, kırmızı hesabı sildir, yaptırtmamak içindir. Yani o kırmızı kötüdür. Peki niye hep saat on dokuzda etkinlik oluyor? Onu bilmiyorum ama onda şöyle bir şey vardı. Şimdi şöyle yani birçok e, şey var. Yazılım var bu monetizeler için, oyun, online oyun, event oyunları falan yapıyorsanız. Bunlar şeyi topluyor, data topluyor. En çok para ne zaman harcanıyor? Bu çok önemli. Yani en çok insan ne zaman oynuyor değil. Bu da bu datanın hiçbir önemi yok o bu arada. En çok para ne zaman harcanıyor öne daha önemli bir şey. Adamlar da ona göre şey yapıyor. Saat olarak diyorum. Hani yok Christmas dönemi falan değil. Hani genel, genel olarak hani günün bir saatinde çok en fazla para harcanıyordur. Eventleri o saate koyarsın ki adam eventte kaybetsin, para harcama noktasına gelsin. O yüzden büyük ihtimal o yedidir büyük ihtimalle. Çünkü o da işten çıkıp eve gelip eline telefon açma veya otobüstesin, telefonda oyun oynuyorsun. Tam o. Neden Steam envanterini satmıyorum? Niye satayım? Prime time'deyim işte. Değil. Mesela prime time olmayan şeyler de var. Oyunlar da var.
Ya oyundan oyuna değişir dediğim gibi. Benim sevdiğim olan Battlefield bin üç yüzü satarken oyun içi currency'de beş yüz ve bin iki yüz. A tabii o çok muah, en sevdiğim şeylerden birisi. Çok inanılmaz taktikler var abi. Çok iyi taktikler var. Şey için. Yani müthiş müthiş taktikler var. Oyun yani manipülasyon taktikleri çok fazladır. Mesela en büyük şeylerden birisi de odur. Ee, Fortnite'da adam bin iki yüz V-Bucks satar. Skinler bin iki yüz ellidir. Bunun sebebi var. bin iki yüz elli de yapabilirler. Ama bin iki yüz artı beş yüz aldırmak adam için daha çok işine geliyor. Mesela millet şey diyor. Abi Epic Games'deki niye kupon altmış T L yetmiş T L değil? Biliyor çünkü altmış T L olduğunda bir iki şey almak zorundasın. Valorant'ta da öyle aynı şekilde. Bunların hepsi taktik. Ama bitlik. Hoş geldin abi. Şirket sektörüne. Amaç zaten sizi sikmek oğlum. Yani b-, b-, bütün şirketlerin yani siz sikildiğini hissetmeden sikmeye çalışıyorlar sizi. Çok akıllıca o. Yani sen sikildiğini hissetmeden sikilince daha da şey oluyor. Daha da kötü oluyor. Yani fark etmeyeceksin. Taktik o. Mesela onu Candy Crush çok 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 iyi yapıyor. O yüzden bu kadar bo- para basıyor abi. Ne yapıyorlar biliyor musun Candy Crush'ta? Ee, hiç oynadınız mı bilmiyorum. Ben bu mobil oyuna, benim mobil oyuna bakarken taktik öğrenmek için hani adamlar nasıl oyuncuyu yönlendiriyor diye merak ettiğim için oynadım bu tür oyunları. Şey yapıyor abi, kaybettiğin zaman diyor ki oyuncuların yüzde sekseni de kaybetti ama para verenlerin yüzde doksan dokuzu geçti. Müthiş bir istatistik. Diyor ki sen geri zekalı değilsin. Bölüm zor, para ver. O zaman şey hissettirmiyor adamı. Ben kötü değilim, para verirsem geçerim şu anda. İkinci trigger, ikinci triggerlama şeyi de şu. O da çok akıllıca. Bayağı bildiğin ne diyor biliyor musunuz? Şey diyor. İki hareket kalmıştı kazanmana diyor. Tilt ediyor o seni direkt. Çok akıllıca bir şey. Diyor ki iki hareket yapsaydın yenecektin. Çok akıl, o kadar akıllıca ki. O kadar tilt ediyor ki seni. Bayağı benim bir şey diyor yani. İki hareket kaldıydı. Beş hareketlik para ver al. Çok akıllıca. Müthiş ya. Yani Genelde onu reklam izleterek yapıyorlar. Mm-mm, yok. Reklam izleme daha küçük şeylerde olur. Bölüm geçmelerde reklam izlettirmezler. Reklam daha minik şeylerde oluyor. Çünkü reklamın geliri para geliri kadar değil. Şimdi reklamda şöyle bir şey var. Reklam da iyi para kazandırıyor ama sen adama bir kere bir şey satın aldırtırsan o kapağı açıyorsun. O şey çok önemli. Bir kere satı a- a- ayağı var ya, bir kere soktuğu herif, bitti an. O anda sıçtı herif. Bitti abi. Insta bittin. Sen bir kere yani aklına çünkü hep şey var. Hiç almadığın zaman abi gerek yok, reklam izleyeyim. Sonra geçerim. Sıkıntı yok. Bilmem ne. Ayağın alışsın noktasında bir kere bir sokuyorsun ayağını, sonra bütün vücudu bir çıkıyorlar herifler. Bu sadece şeyde de Valorant'ta falan da öyle. Bir ilk skin almayan adam hiç almaz. Aldığı zaman bakıyorsun aha bütün her şeyi almış. Pokemon Go. Ben ben çok uzun süre Pokemon Go'ya para yatırmadım. Şu anda köpeğiyim. Allah kahretsin. Bir de şey de yapıyorlar. Bunların da datasını kontrol edebiliyorsun. Çok rahat edebiliyorsun. Ee, mesela ben hangisinde yapmıştım? PlayFab'de yapmıştım. PlayFab Microsoft'un online altyapı sistemi. Ee, orada yani A B test grupları, A B testleri falan vardır. Yani şöyle yapabiliyorsun. Mesela diyorsun ki A test grubuna yüzde yirmi indirim verelim. B grubuna hiç vermeyelim. Burada şey karşılaşıyorsun. İnsanların para harcama şeyini test ediyorsun. Mesela şey yapabiliyorsun. Oyunu çok oynayan adama hiçbir şey vermiyorsun. Az oynayana indirim teklif ediyorsun. Çünkü diyor ki çok oynayan zaten oynuyor. Ben herif köpeği yapmışım lan o herifi. Ben bu herife niye ucuz bir şey satayım? Ama az oynayana böyle bir ipi atayım, çekerim ondan sonra. Gel bakayım sen oltaya attın, gel gel. Gel koçum. Bunların hepsini görebiliyorsun. Bunların hepsini data olarak görebiliyorsun. Yani mobil oyun sektörü böyle bir sektör. Yani mobil oyun sektörü aslında oyun yapma değil, İnsanın psikolojisini etkileme sektörü. Çok akıllıca. Suç değil mi? Yo değil. Niye suç olsun? Tabii abi ben mesela biz işte Fuat'la mobil oyun yapıyorduk. Bu aralar yapamadık yani, bir şey zaman olmadı. Hep teknoloji demosunu olarak geliştirdik, hep son noktaya getirdik ama onu polishlemek çok yordu bizi. Pay to win yapacaksın. Çok akıllıca pay to win yapacaksın. Yani şey çok önemli. Pay to win'in dengesi çok önemli. Adam sikiliyormuş gibi hissetmemeli ama ben pay'le yani şey gibi hissetmeli. Sen o onu yendiğinde mesela pay to win olduğunda oyun, para veren birisi yendiğinde para verdiği için yenileceğini bileceksin ama kötü hissetmeyeceksin. Çok önemli. O, onun dengesi çok çok zor. Yani o şey dengesi çok zor tutulması gereken bir şey.
E, o ayran dökülmemeli. Yani veya adama şey vereceksin. İlk, ilkini sen vereceksin pay to win'in hissini. Yani mesela bir kere sen vereceksin. Mesela bu şeylerde var. Reklam. De diyorsunuz ya, reklam izleyip yapabiliyorum. O çok akıllıca mesela. Çünkü adam diyor ki bak pay to win'de böyle şeyler var. Bir kere reklam izle, bedavaya dene. Böyle bir dön deniyorsun onu. Lan bunun tadı çok güzelmiş ya, ben bir daha alayım ver abi hmm, diye çekiyorlar ondan sonra. Ondan sonra sikiyorlar sizi. Çünkü bir yerden sonra reklam çıkmıyor. Mesela Archero'da öyle. Ben Archero'yu çok oynuyorum. Çok oynuyorum dedim ya, Metro'da oynuyorum sadece. O yüzden reklam çalışmıyor. Ee, Archero mesela çok fazla reklam spamlatmıyor sana. Belli bir seviyede spamlatıyor. Bir yerden sonra artık para ver abi. Çok reklam izledin. Sal. Ya o onların hepsi çok iyi taktik. Shrink'ten kayıt ol, bir hafta V I P olayı da mı? Tabii tabii. Yani sana V I P hizmetini veriyor ki. Ya şeyi tattırıyor asıl. Asıl oyunun oynanması gereken şekil o. Adam oyunu pay to win olarak dizayn ediyor. Yani mobil oyunlarda zaten oyun full design ediliyor. Sonra pay to win kısmını yapıyor, o kısmı. Çıkarıyor oradan, sana eksik kısmını veriyor. Arada tadına baktırıyor ki bak oyunun asıl hissi bu. İstiyor musun bunu? O tadı seversen geçmiş olsun. Adam zaten seni hookluyor. Ondan sonra var ya donunu alır. Nick gidilir abi, çok iyi. Aynı olan marketlerde var. Sen getirdiğin çalışıyor yapmazdım. İkinden sonra rahatlığına baktım. Paso kullanıyorum. E tabi onların hepsi bir şey olarak. O psikoloji dengesi işte. Pay to earn oyunlar hakkında ne diyorsun? Nasıl yani? Örnek ver bir oyun hakkında. Anlamadım hangi oyun olduğunu. Evet evet mesela bu pay to win dediğimiz mobil oyunların hepsi en başta çok kolaydır. Hızlı, mü- müthiş hızlı geçersiniz. İlk bölümleri var ya, şey hissi verir size. Lan ben çok iyi oyuncuyum. Nasıl oyuncuyum lan vallahi ben God Gamer, what a gamer move, kaçao, wicked hissi verir. Ondan sonra yavaş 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 şey veriyor size. Pay to win hissini ver, şey verdiği her boku alır. Çeker, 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 sonra bok gibi kalırsınız. Pay to win olmadan yani geçersiniz ama çok daha zorlaşır. Yani hala geçilebilir. Yani her zaman şey yapıyorlar. Her zaman geçilebilir bir şekilde dizayn ediyorlar. O da çok önemli. Ver, para vermeyen herif geçebilmeli. Ama kanser edeceksin o herifi de.
Peki mobil oyun sektörüne gelirse ilk oyunu pay to win yapması mantıklı mı? Her oyunu pay to win yapması mantıklı. Yani özür dilerim, bence mobil oyun sektöründe pay to win olmayan oyunun yeri yok. Şu noktada. Mobil oyun sektörü pay to win arkadaşlar. Yani istediğiniz şey değil. Oyun sektörü pay to win. Yok arkadaşlar, yok. P U B G Wild Rift var az örneklenen. Abi P U B G'de pay to win. Pay to win'den kastım bu sadece yani sana para harcatma olarak söylüyorum. Yani pay to win şey değil. Mobildeki pay to win kelimesi biraz daha farklı. Pay, pay to win demeyelim ona. Sana para harcatma oyunları diyelim. O yanlış bir kelime oldu, pay to win kısmı. Yani para harcatmaya dizayn edilmeli mobil oyunlar. Freemium. Ha, freemium olmak zorundasın. Yani net bir şekilde freemium olmak zorundasın. Para harcatmak zorundasın mobil oyunda. Mobil oyunun mobil oyun yapıyorsanız bence açıkçası oyunu keyifli olması için değil, bağımlılık yapmak için dizayn etmeniz lazım. Bu çok üzücü bir şey. Bunu demem. Ama mobil oyunun böyle olması lazım. Mobil oyun dizaynı bağımlı etmek için dizayn edilmeli. Yani şey için değil. Mobil oyunu dizaynı. Yani mobil oyunda iyi oyun yapan da var mı? Var. Yani elinde sonunda şey mesela neydi? Mountain bilmem ne. Oyun ismi neydi ya? Fuck. Birçok oyun mesela Room oyunu. Mobil oyun. Tamam, evet. Mobilde de çok satıyor ama yani şimdi bir şeye bakıyorsun. Pokemon Go'ya bakıyorsun. Bir Room'a bakıyorsun. Mountain Valley. Ha, aynen Mountain Valley. Aynen. Monument Valley. Monument Valley. Monument Valley. Mesela müthiş bir mobil oyun. Mobil oyundan çıkma bir şey. Müthiş bir art design. Çok güzel bir oyun ama şimdi Monument Valley yap, Monument Valley'nin yaptığı paraya bakıyorsun. Herhangi bir sikko bir tane pay to win oyunun yaptığı paraya bakıyorsun. Yani birisinin müthiş bir art design var, game design var. Çok güzel. Ama yani diğeri çok daha fazla para basıyor. Diyorum yani mesela The Room. The Room da çok güzel bir oyun bence. Müthiş bir game design'ı var The Room'un. Ama yani Koldi bu hafta sonuna doğru belki veya haftaya pazartesi. Tam yetiştirmeye çalışıyoruz.
Bir de mobilde marketten para vererek almak tercih edilmemesine rağmen in-game purchase'lar tercih ediliyor. E çünkü oyun işte yani şöyle bir şey var abi. Sen oyunu hiç oynamazsan ya şeye kerizlik diye düşünülüyor. Ki artık oyun sektörü de App Store'da ona geçti. App Store'da bir app bedava olmalı. Ben de mesela bir düşünüyorum. Şimdi bir T L olsa bile insan böyle bir yapıyor yani. Yapıyorsun abi. Ben de yapıyorum. Çünkü hep bedava olmaya alıştık. App'in şeyin, app'lerin kendisine. Ama app'i bağımlı edince de bok gibi de para harcatıyorlar. Çok enteresan bir sektör. Vallahi yani biraz ben eğlenmek için bile bir, bir bakın. Çok çok enteresan bir sektör ya. Vallahi. C plus plus'ta mobil oyun geliştirmek zorlar mı? Evet, boşu boşuna kendine zorluk yaratıyorsun. C Sharp Unity. Go. Brrr diye.